Evet, şimdi çözünme olayı. Şimdi çözümü TYT konusunda çözünme olayı var. Şimdi bu çözünme olayı nasıl gerçekleşir? Homojen karışımlarla gerçekleşir. Şimdi homojen karışımlar ne yapar? Maddeler birbiri içerisinde ne yapar? Çözünür. Değil mi? Şimdi bunlar homojen karışımı oluşturuyorsa, çözünüyorsa benzer benzeri çözer ilkesinden dolayıdır. Yani polar çözücüler polar maddelerin içerisinde, apolar çözücüler apolar maddelerin içerisinde, iyon yapılı bileşikler ise nerede çözünür? Polar maddelerin içerisinde iyi çözünür. Yani benzer benzeri çözer ilkesi. TYT konusunda içeriklidir bu konu. Biraz daha ben size daha böyle TYT uygun bir şekilde anlatacağım. Şimdi eğer ben çözücü olarak su kullanıyorsam çözünmede buna biz hidratasyon, çözücü su haricinde başka bir sıvı kullanıyorsam solvatasyon diyoruz. Evet, şimdi bize polar molekül deyince aklınıza ne gelir? Bilir misiniz? Mesela hidrojen flor örnek verelim. Hidrojen flor. Bu ikisi, dikkat edin arkadaşlar, hidrojenin Lewis yapısında bir tane, florun ise 7 tane olur. Çünkü son yörüngesinde 7 tane elektron vardır. Ve bu ikisi bir tanesi ne yapar? Birbiriyle bağ yaparak. Yani Lewis yapısı hidrojen florun bu şekildedir. Moleküler olarak ise bu polardır. Yani ikisi farklı cins atomlardan oluştuğu için polar bir molekül diyebiliyoruz. Aynı cins atomlardan oluştuğu zaman mesela hidrojen, oksijen, azot gazı, flor gazı bunlar nedir? Aynı cins atomlardan oluştuğu için hem apolar bir kovalent bağa sahip hem de molekül olarak da biz ne diyoruz? Apolar diyoruz. Evet. Demin söylediğim şey benzer benzeri çözer. Şimdi burada nasıl olacak anlatacağım. Siliyorum hepsini. Tümünü sil diyorum. Şimdi hidrojen klor. Hidrojenin atom numarası nedir? 1'dir. Demin yaptım mesela. Klor nedir? 17'dir. Ben bunları, bu bir tane elektrona sahiptir. Bu ise 2, 8 ve 7. Yani 7A grubu elementidir. Yani klorun etrafında 7 tane ne var? Nokta var. 1, 2, 3, 4, 5, Lewis yapısı bu. 6 ve 7. Hidrojen ise bir tane elektrona sahip. Bu ne yapacak? İkisi birer elektronu ne yapacak? Bağ yapacak. Bunlar farklı cins atomlardan oluştuğu için biz molekül yapısına polar diyoruz. Yani bu bir polardır.
Polar moleküllere biz dipol diyoruz. Bakın polare dipol diyoruz. Apolare ise indüklenmiş dipol diyoruz. Apolar olsaydı indüklenmiş dipol diyoruz. Polare biz ne diyoruz? Dipol diyoruz. Şimdi bu dipol. Suya baktığımızda suyun Lewis yapısı ise şu şekildedir. Hidrojen burada. Diğer hidrojen burada. Lewis yapısı bu. Şimdi ben bunu molekül olarak polar mı apolar mı olduğunu nasıl size kolay bir yöntem söyleyeceğim. Ona göre siz molekül olarak polar diyebilirsiniz, molekül olarak apolar diyebilirsiniz. Merkez atomu oksijendir burada. Şimdi merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti varsa biz ne diyoruz? Bakın ortaklanmamış iki tane elektron çifti var. Dikkat ederseniz. Merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti varsa polar bir moleküle sahiptir. Yani su nasıldır? Polar bir moleküldür. Polar bir molekül ne diyoruz? Dipol diyoruz. Yani bu nasıl bir etkileşime sahip? Dipol, dipol etkileşime sahip. London kuvvetleri dediği için yanlıştır diyoruz. Şimdi kalsiyum klorür. Kalsiyum nedir? Metaldir. Klor ise ametaldir. Metalle ametaller ne yapar? Elektron alışverişi yaparlar. Yani kalsiyum ne yapar? 2 elektron verir. Klor ise bir tane elektron alır. Alışveriş yaptığı için iyonik bağ oluşturur. Yani kalsiyum metal olduğu için, klor ise ametal olduğu için iyonik bağ oluşur. Bu nedir? İyonik bir bileşiktir. Peki su, demin söylemiştim size, su polardır. Biz kalsiyum klorüre iyon diyoruz. Polara ne diyorduk? Dipol diyorduk değil mi? İyon dipol etkileşim türü bu nedir? Doğrudur. Benzen. Benzeni siz 12. sınıfta göreceksiniz. Benzen aromatik bir bileşiktir. 3 tane pi bağı bulunmaktadır. Benzen üçlü pi bağı bulunmaktadır. Ama çekim kuvvetleri aynı olduğu için C6H6'dan oluşuyor. Yani bunun ortaklanmamış elektron çifti falan yok. O zaman biz buna ne diyoruz? Apolar bir molekül. Bu nedir? Apolardır. Apolar olduğu için apolare biz ne diyecektik? İndüklenmiş dipol diyecektik. Apolar indüklenmiş dipol. Peki bu nedir? Etil alkol. Etil alkolün ise yapısı C2H5. Bunlar hep böyle 12. sınıfın konusu. Organik kimyaya giriyor. Molekül yapısı ise etil alkolün bu şekildedir. Birbirlerini eşit çekebilirler mi? Merkez atomu karbon olduğunu düşünün. Birbirine eşit kuvvet çekiyorlar mı? Hayır, çekmiyor. Yani eşit kuvvet olmadığı zaman biz ne diyoruz? Dipol diyoruz. Yani bu etil alkol dipol moleküldür. O zaman bu nedir? Doğrudur. Yani etil alkol dipol, Benzen ise indüklenmiş dipol, yani bu apolar olduğu için apolare biz indüklenmiş dipol diyoruz. Etkileşim türü bu şekildedir. Şimdi metana bakıyoruz. Metan. Bu da organik kimya. Metanın yapısı ise Lewis yapısı bu şekilde. 4 tane hidrojen atomu ne yapmış? Bağlanmış. 4 tane hidrojen atomu ne yapmış? Bağlanmış Lewis yapısında. Merkez atomu hangisi? Karbon. Karbonun etrafında ortaklanmamış elektron çifti var mı su gibi? Yok. O zaman ben bunu nasıl bir molekül diyorum arkadaşlar? Apolar bir molekül diyorum. Bir de merkez atomu, dikkat edin, hepsi hidrojen eşit kuvvetlerle çekmiş. Yani vektörel büyüklüğü ne olur? Fizikten de bilirsiniz sıfır olur. Yani eşit kuvvetlerle çektiği için biz nasıl bir molekül diyoruz buna? Apolar molekül diyoruz. Apolar moleküle biz ne diyoruz? İndüklenmiş dipol diyoruz. Şimdi karbondioksit gazının ise Lewis yapısı şu şekilde arkadaşlar. Karbondioksit gazının Lewis yapısı bu. Karbon merkez atomu. Merkez atomu karbon arkadaşlar. Merkez atomunda etrafında ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. Olmadığı için ben molekül olarak ne diyorum? Apolar bir molekül. Apolar moleküle biz ne diyoruz? İndüklenmiş dipol diyoruz. Yani karbondioksit indüklenmiş dipol, metan gazı ise indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol bize London kuvvetleri ne yapar? Oluşturur. Bu da nedir? Doğrudur. Yani şu üçü doğru, sadece bir nedir? Yanlıştır. Evet, şimdi demin söylemiştim. Karbondioksit gazının suda çözünmesi. Eğer sıvı olarak biz su kullanıyorsak hidratasyon diyoruz. Sıvı hariç başka bir madde kullandığımızda ise solvatasyon diyoruz. Kisilenin benzende çözünmesi. Şimdi benzen su harici bir madde olduğu için solvatasyon. Yağlı boyanın tinerle çözünmesi, su hariç tinerle çözünmesi yine nedir? Solvatasyon. Sadece bir nedir? Doğru diyoruz. Bunlar sizde yok. Bunları geçiyoruz. Evet, derişim birimi. Derişim birimleri molarite, molarite şeklinde biliyoruz. Molarite mesela neydi? Çözünen madde miktarı bölü hacimdi. Çözücü hacmiydi. Evet, kütlece yüzdeler var. Kütlece yüzdeyi nasıl buluyoruz? Çözünen madde miktarı bölü çözelti miktarı. Çözelti demek çözelti deyince aklımıza ne geliyor? Çözelti. Çözeltinin içerisinde ne olur?
Çözücü artı çözünendir değil mi? Çözücü artı çözünen. Çözücü bir madde olur. Bir de çözünen madde olur. Artı çözünen. Şimdi buraya baktığımızda %100 derişimi verilmiş. Çözünen madde miktarı bölü çözelti miktarı çarpı yüzde çarptığımızda kütlece yüzde derişimini ne yapmış olabiliriz? Bulmuş olabiliriz. En basit bir soruyla başlayalım şimdi. Şuraya baktığımızda %60'lık 400 gram tuzlu su çözeltisinde kaç gram tuz bulunur diyor bize. Şimdi bizim yüzdemiz kaç? %60. Peki çözünen madde miktarını biliyor muyuz? Bize sorulan tuz miktarı x diyoruz. Bölü çözelti miktarımızı ise 400 alıyoruz. Çarpı 100 diyoruz. Buradan tuz miktarını kaç bulmuş oluyoruz? 240 bulmuş oluyoruz. İçler dışlar çarpımı yapınca gerekli matematiksel işlemleri yaptığımızda rahatlıkla bu sonucu bulmuş oluruz. Bu da hacim olarak sorulmuş bize soru. 480 milim alkol üzerine kaç milim su eklenirse hacimce %80'lik kolonya elde edebiliriz. Yani su içerisinde neyi çözüyoruz? Alkolü çözüyoruz. Şimdi %80 verilmiş bizde. %80 diyoruz, eşittir. İçerisindeki madde miktarımız yani alkol çözücü miktarımız değil çözünen miktarımız 480 bölü çözelti diyoruz. Ben çözeltinin içerisinde alkol olduğunu biliyorum. Ama işlemi kolaylık olsun diye ben çözelti miktarına ne diyorum tümden? X diyorum. Çünkü bana su miktarını soruyor. Çözelti miktarını X diyorum. Çarpı 100 dediğim zaman X'i çektiğimde 600 olarak neyi bulmuş oldum? Çözelti miktarını bulmuş oldum. 600'de çözelti miktarı içerisinde ne vardı? 480 milim alkol var. Alkolün gerisi ne olacak? Su olacak. 600'den 480'i çıkarırsak 120 milim neyi bulmuş olacağım? Su miktarını bulmuş olurum. Şimdi eğer birkaç tane çözeltiyi birbiriyle karıştırırsak bunun için kolay bir formülümüz var. Bu nedir? M1 çarpı yüzde artı M2 çarpı yüzde eşittir çözeltilerin gram miktarının toplamı çarpı yüzde. Yani karıştırdıktan sonraki yüzdesi nedir şeklinde yapıyoruz, buluyoruz. Şimdi bir şeye kapanıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, burada ise %40'lık tuzlu su verilmiş bize. Hemen ne yaptık? Yüzdesine %40 yazdık. Ne kadar tuzlu su verilmiş? %40. Allah.